Teşekkür ediyorum Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın Bakan. Şu an bu salonda, bu sıralarda kimisi Türk, kimisi Kürt, kimisi Arap, kimisi Laz, kimisi Çerkez, kimisi Alevi, kimisi Sünni, kimisi Hristiyan, Süryani, kimisi farklı inançlardan ama hepimiz bu toprakların evlatlarıyız. Hepimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin yurttaşlarıyız. İşte bugün size tam bu farklılıklarımızı bariyer değil köprü yapma çağrısıyla sesleniyorum. Değerli üyeler, iki bin yirmi, iki bin yirmi dörtte bu yana ülkemizde yeni bir umut yeşerdi. Barış demokratikleşme sürecinin yeniden gündeme gelmesi hepimize tarihi bir sorumluluk yükledi. Bu sorumluluk sadece siyasilerin değil, bu toplumu oluşturan her bir unsurun, her bir kimliğin, her bir inancının omuzlarındadır. Ben bir Aleviyim. Alevi geleneğimizin de barış ve ortak yaşamın desturu vardır. Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin sevgiyle gelen her can hoştur sözü, sözü bizim için barış anlayışımızın temelidir. Alevilik asırlar boyunca yol bir sürek bin bir felsefesiyle farklılıkları zenginlik olarak gören, rızalı kültürüyle itirazı iradeye de bünyesinde barındıran bir yaşam biçimidir. İşte bu nedenle barış için bizim sadece silahların susması değil, barış farklılıklarımızla birlikte var olabilme cesaretimizdir. Sayın milletvekilleri, bugün tarihin derinliklerine gelen onlarca medeniyetin, yüzlerce kültürün izleri üzerinde yaşıyoruz. Bu topraklarda binlerce yıldır Hititler, Frigyalılar, Urartular, Romalılar, Bizanslılar, Selçuklular, Osmanlılar nice medeniyetler boy verdi. Kürtçe, Arapça, Lazca, Ermenice, Süryanice, Rumca, Zazaca nice diller konuşuldu, nice inançlar yaşandı. Bu zenginlik bizim için ortak mirasımızdır. Ama ne yazık ki yüz yıllık Cumhuriyet tarihimizde bu zenginliği kucaklayamadık. Cumhuriyet'in demokrasi ayağı eksik kaldı. Tekçilik anlayışı farklarımızı tehdit olarak gördü. Oysa sorun farklarımızda değil, farklılıkları kabul edememek konusundaydı. Değerli milletvekilleri, bakın Kültür Turizm Bakanlığı bütçesinin yüzde doksanı Milli Kültür Programı'na ayrılmış. Elinizi vicdanınıza koyun. Bir soruyorum sizlere, bu ülkenin milli kültürünü sadece bir dil, bir etnise, bir inanç mı oluşturuyor? Kesinlikle hayır. Bu toprakların kültürü bütün dillerimizin, bütün inançlarımızın, bütün renklerimizin toplamıdır. Kürtçe bu toprakların dilidir. Lazca bu toprakların dilidir. Alevilik bu toprakların inancıdır. Süryaniler bu toprakların evlatlarıdır. Bunları folklor olarak görme düşüncesinden vazgeçilmelidir. Bunlar folklor değil, ülkenin her karışında emeği olan kimlikler ve inançlardır.